E, boşama kelimesini, bizzat boşama kelimesini e, kullanmadan boş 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 kelimeler yerine sadece ayrılalım demekle nikah düşer mi? Ya da adam diyor ki ben seni boşayacağım. Mesela öyle söylüyor.
Hmm.
Ha.
Şimdi boş ol, boş ol, boş ol dediğimiz zaman bu zaten sarih talak ifadesidir biliyoruz. Bununla birlikte e, talak meydana gelmiş olur.
Evet.
Hele bunu adam üç kez üst üste söyleyecek olursa hürmeti galiza dediğimiz beynuneti kübra, yani artık bir daha bir araya gelemeyecekleri şekilde bir boşanma meydana gelmiş olur.
Evet. Evet.
Boşanmayla ilgili kullandığımız lafızla alakalı diyorum. Yani e, boşanmanın meydana gelebilmesi için özellikle lafzın tencizi olması lazım. Kesinlik ifade etmesi lazım. Yani mesela boş ol böyledir. Veya maziye geçmiş zaman kipi kullanarak maziye nispetle seni boşadım ifadesi böyledir. Veyahut da halde tencizi olabileceği için seni boşuyorum ifadesi an itibariyle bir boşamayı meydana getirmeyi e, ifade ettiği için, bu manaya geldiği için aynı şekilde yine e, boşanmanın meydana gelmesi anlamına gelir. Ama istikbal ifadeleri, yani gelecek zamana delalet edecek olan ifadeler veyahut da istişareye açma manasına gelecek ifadelerle boşanma meydana gelmiş olmaz. Mesela seni boşayacağım veya seninle ayrılacağız ifadesi veya istişare manasına, istişareye açıyor.
Ayrılalım.
Ayrılalım, ne diyorsun bu işe şeklinde istişareye açma manasına gelecek olan lafızlarla o anda boşama meydana gelmiş olmaz.
Ha. Allah razı olsun hocam. Çok teşekkür ederim.
Yani bu konudaki kaide ifade ettiğim gibi e, bakacağız. Kesinlik ifade ediyor mu yoksa geleceğe nispetle bir şeyden mi haber veriyor? Buna göre e, boşanmanın meydana gelip e, gelmediği anlaşılmış olur.
Peki hocam.
اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد.